Sizinle birlikte Didim'in pazartesi pazarını geziyoruz. Gördüğünüz gibi plastik ürünler. Karşıda yazlık elbiseler. Sıkı çoraplar. Yazlık kıyafetler. Gördüğünüz gibi oldukça uygun fiyata her biri. Yazlık elbise. Bunlar gerçekten o kadar rahat ki. Evde giymesini çok seviyorum. Gayet rahat oluyor evde giymesi bunlar da dışarılarda.
Yani bir de bu insanlara bakıp da hayatta bir de yola çıkın.
Terlikler renkli renkli. Yağdanlıklar, cezveler, pompa, kaşık koymak için organizerler, bulaşıklık. Özellikle size bunu göstermek istiyorum. Patlıcan dolmalık yapmak için beş lira fiyatı ve internette o kadar pahalıya satılıyor ki. Gördüğünüz bu ürün beş lira. Çay süzgeçleri. Şurası plastik olmasa, şurası gördüğünüz gibi bu bölüm plastik olmasa oldukça kullanışlı. Yani bir evin ihtiyacı olan hemen hemen ufak tefek her şey gördüğünüz gibi var. Lastikler, çengelli iğneler, ponza taşı, kaşık, minik rendeler. Takı bölümüne gidelim şimdi de. Bakın. Sevenler için oldukça hoş takılar gördüğünüz gibi. Tarhanayı da es geçmeyelim. Oldukça emekli çünkü. Hak ediyor. Banyo keseleri çok severim. Lif Ne kadar bu lif?
Yedi buçuk abla bak.
Yedi buçuk lira.
Orası bir, buradan orası bir.
Hmm.
Yedi buçuk, sadece üç tane kaldı.
Anladım.
Onlar el girmeli.
Ha, el girmeli on lira. Gördüğünüz gibi.
Bak onların şöyle şeyler de var. on lira.
on lira. Evet. Fiyatları aldık. Gördüğünüz gibi. Karşı tarafa geçelim. Ay, hemen nerede görsem pembeyi bilirim. Pembe çiçekleri. Çok severim. Ah, İndirime girmiş gördüğünüz gibi maskede bulunuyor. Şimdi yiyecek bölümüne gelelim. Şeftali sekiz lira. Üzüm beş lira. Elma, yazlık elma beş lira. Domates, pembe domates beş, öbürü üç T, üç lira. Yazlık elmayı çok severim.
beş, dört, altı, sekiz, on, on iki. beş lira getirdim dedim.
Bütün reyhanları toplamış gördüğünüz gibi oldukça ucuz bir fiyat olmalı.
Teşekkür ederim.
Patlıcan üç lira. Ceviz.
Arkada limon tuzu var abla.
Aydın'ın meşhur inciri. İyi de. Dut kurusu. Çocukluğumuzun.
Yarım kilo mu? Tamam, yarım kilo aldım.
Ay, rengarenk şekerlemeler.
Emre arkada
Baharatlar.
Kalabalık mı? Ben vereyim. Bak bu yarım kilodan biraz.
Artık zamanı geldi kuru incirin gördüğünüz gibi. Ne kadar incirler?
İncirlerim ablacığım. Şu gördüğünüz paket incirler otuz lira. Şu kırk lira.
Hı.
Şu bir numara incir abla çok güzel bir incir.
kırk lira mı?
Daha incir elli lira.
elli lira bu olabilir.
Yani kırk beşten olabilir. Ondan sonra bakın şöyle kutulu incirlerimiz var. Aynı şu kalitede incir. Büyüklüğüne göre otuz beş kırk böyle gidiyor yani.
Anladım.
İsterseniz ikram edebilirim. Tadına bakabilirsiniz. İncirlerimizin kalitesi çok güzel. Daha incir. Bunlar ilaçsız, işlem görmemiş.
Ha, evet. Kendi kendine kurudu.
Benim işim incir abla. Pazarda ben incir satarım. İncirlerim her zaman güzeldir yani. İsterseniz bir tanesini böyle tadına bak. El değdirtmiyoruz yani. İncirlerin hepsi tertemiz.
Bu inciri ben Türkiye'nin her yerine gönderirim. Güvenle yersiniz yani.
Gerçekten çok güzel.
Güzel abla. Bu inciri arayın pazarda bulursanız bir kilo size hediye ederim yani. Buyurun kartımı da vereyim abla size.
Anladım. Kart vizitinizi de aldım.
Evet.
Göstereyim kartı da.
Tamam ablacığım gösterin. Yani İstanbul, Ankara, Türkiye'nin her yerine kargoyla da gönderiyorum.
Aha, hoş buldum. Bu, bunun adı neydi? Hat, hibiskus. Nar çiçeği.
Hatmi çiçeği mi arıyorsun?
Hatmi çiçeği.
Burada. Bu hatmi çiçeği.
Teşekkürler. Defne. Nane kurusu, bamya kurusu, tarçın. Nar ekşileri. Zeytinler. yedi liraymış. Duydunuz barbunyayı. Kırmızı biber üç lira. üç liraymış.
Elma buyur abla.
Ne kadar incir?
yirmi beş lira sana.
yirmi beş lira mı?
beş, beş lira, beş lira, dört lira, üç lira, dört lira.
beş lira. Hmm. iki liraymış. O gördüğünüz gibi kuru incirler. Pazarın ikinci bölümüne geldik.
on liraya, on beşten vazgeçtik, on lira bitsin diye.
Sardalya, Didim'in meşhur balığı on liraymış.
Bitsin diye on lira, ama bitiyor. Ama bir dostluk kaldı.
Bunlar da kahvaltılıklar.
Kaç tane?
Dört tane kavun on lira.
Bir tane buradan al.
Dokunmak yasak. Eskiden bunları hep tek tek seçerdik.
Barbun beş lira, beş.
Barbunya.
Barbun beş lira. Barbun beş lira.
Evet.
Fasulye beş lira.
beş liraymış.
İki yap, iki iki.
Ee, ben de bir barbunya alayım. iki kilo.
Barbun fasulye beş lira.
Bana da iki kilo barbunya verir misin canım?
Fasulye de alın yenge. Fasulye de.
Bamyanın fiyatı düşmüş sekiz lira.
Emin misin?
Kaç kilo?
iki kilo barbunya.
Fasulye de alın kız.
Fasulyeyi ne yapayım? Barbunya ver bana.
Fasulye dolaba koyarsın. Niye ki?
Bak onun içinde fasulye var. Fasulye istemiyorum. Barbunya.
Üstüne bindim de zıpladım.
Bunları buzdolabına koyacağım.
Fasulye beş lira, fasulye beş lira.
Börülce ne kadar?
Börülce bamya sekiz lira.
sekiz liraymış börülce.
Börülce bamya sekiz lira. Barbun fasulye beş lira.
Çorlu'da kızıma değişik bir fasulye cinsi mi?
Barbun fasulye beş lira. Ne kadar olsun?
Yok, almayacağım.
Tazecik ablam, kırıvereceğim bir şöyle.
Fa- gördüm evet. Gerçekten çok tazeymiş. Ee, taze fasulye börülce diye göstermişler. Ama kızım yer mi?
Bak böyle sıfır olmuyor.
Çünkü çocuğum bur- burada.
Böyle koy üstüne.
Börülcenin en tazelerini, karagöz börülcelerini bildiği için demiş ki bu börülce değil, beni kandıramazsınız.
Fazla bir eksik geldi de öyle bu yapsın. sekiz lira.
Gezimize devam edelim. Taze mısır, biber, seralarda çıkmış ne yazık ki domatesler. Bu yıl e, Didim'de çok domates olmadı maalesef. Giderken dört lira olan domates şu an üç lira, bakayım güzelleri varsa domates alayım. Maalesef domates yokmuş. Kahvaltılık. Devam edelim. Yerli salatalık. Kendilerinin üretimi. Ne kadar çilek?
Çilek on lira.
Muz da on lira. Evet. İkisi de on liraymış gördüğünüz gibi. Fiyat araştırmamız devam ediyor. Börülce ne kadar? sekiz lira. Kornişon
Acele yapın. Bir dakika inşallah hazırlar.
dört liraymış. Devam ediyoruz. Çok kalabalıklaştı. İlk pazarı gezdiğimde bu kadar sanki kalabalık yok yoktu. Şimdi çok daha fazla olmuş. Yeşillikler. Benim meşhur yeşillikçim kendileri. Hep yeşillikleri kendilerinden alırım. Gördüğünüz gibi taptaze. Ne kadar?
beş lira sana. bir lira.
Gördüğünüz gibi bana beş liraymış.
dört lira.
İki buçuk abla. Sana sana iki buçuk. Tamam kız.
Dur. Şunu bir tutar mısın? Evet, tamam oldu değil mi? Hadi hayırlı işler.
Mahmut hadi hızlı hızlı konuş, pazarın tam ortasında kaldım.
Patates, soğan, kırmızı biber. Ay, o kadar güzel görünüyor ki. Kırmızı biber cazibesine kapıldım.
Zaten sekiz diyor adam.
Hangisi? Güzel.
Aha bu da güzel, bu da güzel.
Kaç lira?
İki buçuk beş.
Bana kaça olur?
Hadi al dört lira.
Bana da ya eşim almış bundan. Cumartesi günü emin ol. Yarısı
Emin ol aldığıma seram al.
bunlardan almış, bilmiyorum.
Tamam, pembenin serası da var, her şeyi de var.
Hı. Şunlardan bu bu kaç lira? İki buçuk. Bana kaç olur? İki lira olur.
Al iki lira sana.
O zaman bana güzelinden iki buçuk kilo yap.
Yaptım.
Nasıl olsa seçtirmeyeceksin. Güzellerini istiyorum.
Cezayı katlanıyorum dersen buyur seçelim mi?
Ha? Yok, hayır.
Cezayı katlamak istiyorsan gel seçelim mi?
Güzellerini ver. Altına üstüne iyi bak. Sonra
Al iki kilo altı lira.
tamam.
Bu yuvarlaklarla mal bu.
üç kilo on lira ver.
Olmaz ya sana üç kilo, sana dörtten yedi vereyim inan ki.
Her hafta alıyorum ben senden. Her hafta senden alıyorum da onun için.
Dörtten yedi vereyim.
Öyle be yap. Aa,
Çok büyük olmasın, şöyle normalinden.
Abi el atma, ya doksan sonra bir mahvediyoruz.
Biraz ezik olmasın da.
Evet, yedi vallahi yok.
kaç lira oldu şimdi ben?
Dört lira, dört lira.
Dört lira.
Ben seni kurtarmaz.
Dört liraymış. Duydunuz. Karagöz börülce on iki lira.
Bir lira bu.
Ne kadar taze olduğunu görüyorsunuz.
Erik iki lira, erik iki lira alın bakayım. Erik al iki lira. Şeftali beş, elma beş.
Ay, ne, ne tatlı. O da anneciğiyle geziyor pazarı, görüyorsunuz. dört kilo patates beşmiş arkadaşlar. Kereviz beş lira, fiyatını biliyorum. Yok, almıyorum.
İstediğini seçebilirim, sorun yok.
Ya dört kilo domates. Ya dört kilosu beş liraya olur mu diyecektim. Yap.
İnan o bilir benim kazancım. Şu an şimdi hamballık etmiş oldum ben öyle.
Anladım, tamam.
Bir lira bir de çok değil yenge.
O zaman bana üç kilo güzelinden verir misin? Seçe güzellerinden ver ama.
Beş liralık yapıyor.
Yap tamam, beş liralık yap ama güzelini yap. Bak ben de sana itiraz etmedim, sen de o güzelleri orada görüyorum ben.
Ama inan çok güzel domates. Seçerim mi? Çeşme kalkalı çok oldu. Patates alın dört kilo beş, dört kilo beş.
Ya
Arıyorum seçtiğinde sen seçiyorsun, bir kişi daha geliyor. Ben sadece çekiyorum.
ha. Ay şey, biz de seçmeyi çok özledik.
Ama yapacak bir şey yok yenge. Bizlik bir şey değil en azından.
Yani
Ne kadar olsun?
gördüğünüz gibi satıcı da alıcı da bazı şeylerden şikayetçi. Dikkatli olalım. Şu pandemiyi bir an önce atlatıp eski meyve se- sebze seçtiğimiz günlere geri dönelim. Ceviz on beş T L. Ben on liradan aldım biliyorsunuz. Oo.
üç lira, üç lira, üç lira.
Reyhan ne kadar?
üç lira abla Reyhan da.
Reyhan üç liraymış. Reyhan'ı e, dolmalarda, mercimek köfte, kısır kullanmayı çok severim. Kilosu bir buçuk liraymış. Kalabalığı görüyorsunuz.
Erik üç lira. Erik elma üç lira.
Geze geze pazarın çıkışına kadar geldik. Gördüğünüz gibi her şey bitmiş. İlk geldiğimde tezgahlar doluydu. Bir anda tükenmiş. İncir ne kadar?
on lira abla.
on liraymış.
Şimdi arabaya gidiyorum. Eşim oldukça sıkılmıştır beklemekten. Ve yorumunu da çok merak ediyorum doğrusu.
Ortam sana beş bin lira vermemiştir lan.
Geldim.
Nereye koyacak?
Arabada yer yok değil mi?
Dedim ben sana araba.
Bu küçük arabaların tek sıkıntısı da bu. Pek şık.
Abi arabanın suçu yok. Bizde.
Arabanın suçu yok.
Bizde suç. Kim söylüyor bunu?
Tabii ki pazarda yine pazarlık yapmayı bırakmadım. Niye pazarlık yaptım derseniz zaten tanıdığım pazarcılar bana o fiyata ver, vereceklerini bildiğim için hem de nasıl pazarlık yapmayı sevdiğimi görün istedim. İlk vlog denememdi. Ee, şimdilik benden bu kadar.